23 Mart 1985 tarihinde Isparta'nın Keçiborlu İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenliğe adım atıp 1988 yılından beri Adıyaman Lisesi'nde din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olan Mehmet Dağtekin 14 Şubat 2011 tarihinde kendi okulunda yapılan sade bir uğurlama töreni ile emekli oldu. Memurluk süresinde aktif bir dönem geçiren Dağtekin, 1993-2003 yılları arası Adıyaman Eğitim Bir Sen ve Memur Sen İl Başkanlığı, 2004'ten beri ise Memur Sen Genel Denetleme Başkanlığı'nı yürütmekteydi. Mehmet Dağtekin, Mercan TV'de de 1995-96 yılları arasında 2 yıl İrşat adlı program yapmıştı.
Sayın Müdürüme, yönetici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle bir nezaket gösterdiler. Gerçi o arada bir iki ses de geldi. Bir yere mi gidiliyor? Siyasetin yoğun olduğu bir dönem olunca yok. Öyle bir müracaatım da olmayacak. Ama ben kendi kendime söz vermiştim. Dedim ki günüm dolduğu zaman müsaade isteyeceğim. İnşallah emekli olacağım. Yani bu noktada Allah razı olsun. Adıyaman birkaç işi birden yaptığımız halde bize müsamaha gösterdiler. En ufak bir şikayet olmadı. En ufak bir dedikodusu olmadı. Biz aklıyla bu noktada dedim ki alasmadık demesini bilelim. 1985'te öğretmenliğe başladım. 88'de Adıyaman Lisesi'ne geldim. 88, 2011 hep Adıyaman Lisesi'nde görev yaptım. Bu kadar idareci arkadaşlarımız değiştiler. Allah razı olsun. Bu dersimizin de çok büyük bir yönü var bu noktada. Yani din dersi deyince zaten bir saygıyı hak ediyorduk. Ama biz de onu istismar etmedik. Din dersi noktasında hakikaten hepsinin ortak faydası olmayı, bütün insanlarımızı dini noktada eşit görmeyi, yanlışlar varsa Allah'a havale etmesini bilmeyi kendimizce prensip edindik, bugünlere getirdik. Hatta din dersi öğretmeni olarak bir de öğrenci arkadaşlarıma dedim ki ayrılırken ona da biraz itina gösterdim, dikkat ettim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir Kur'an-ı Kerim mealini 2010 yılı Kur'an yılıydı Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre. Ben birer tane hediye edeyim diye müdürümden izin istedim. Ben müdürüm de dedi ki bu konuda sıkıntı olmaz. Madem Diyanet'indir, böyle bir durum var. Siz de din dersi öğretmenisiniz, kendi sınıfınız. Bir de uygun görürseniz sizlere de birer tane Kur'an-ı Kerim hediye edeyim diye getirdim. Arkadaşlarla birer tane Kur'an-ı Kerim'i de mealiyle birlikte poşete de sardım ki abdesti olan olmayan o konuda sıkıntı da olmaz. Birer Kur'an-ı Kerim'i de sizlere hediye edeyim ve öylece alasmadık diyeyim. Hakkınızı helal edin. Mutlaka üzdüğüm olmuştur. Zor bir durum.
Flaşı yok mu? He? Yok. Tamam. Teşekkür ederim. Peki, hepiniz hakkınızı helal edin. Selamun aleyküm. Allah'a ısmarladık. Darısı başınıza.
Ara sıra gel ha Mehmet Hoca.
İnşallah başınıza.